Erdem, gördün mü annem, uçak var burada. Gerçek bir uçak. Hadi gel. Erdem. Gel annem. Arabana bin hadi. Hadi. Erdem, uçağı gördün mü sen? Erdem, nerede uçak? Çok güzel, değil mi anneciğim? Kocaman. Çok büyük. Hadi gel arabana bin. Hadi. Hadi. Erdem. Erdem gel annem, arabana bin hadi. Gel. Erdem'in yeni arabası. Beyaz akülü arabamız. Değil mi anneciğim? Erdem hadi bin. Erdem. Erdem arabasına binmek istemiyor. Sevmedin mi yoksa Erdem arabanı? Beğenmedin mi? Neden? Neden? Hadi gel. Parka gideceğiz ama bin arabana. Aa! Kornası da çalıyor, ses çıkıyor. O ne anne? Vites mi? Evet, vitesi de var. Hadi bin. Erdem. Bin ama neden binmiyorsun? Parka gideceğiz. O zaman araban kendisi gitsin. Kendisi gitsin mi parka? Tamam. Kendisi gitsin. Aa, Erdem kendisi gidiyor araba. Koş yakala. Erdem yakala arabanı. Koş. Nereye gidiyorsun sen? Bizi bekle arabacık. Nereye gidiyor bu araba annem? Ay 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 ay. <laughs> Geri geliyor. <laughs> Erdem seni bindirecek bak, gel. Hadi bin. Hadi gel. Bekliyor bak, sen binsin diye bekliyor Erdem araba. Gel. Erdem. Tamam, parka gitsin arabası. Erdem'in arabası parka gitsin. Hadi parka gidelim biz. Erdem binmek istemiyor. Aa, annem kaçıyor senden araba. Ay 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 ay. Araba kaçıyor Erdem'den. Yakala anneciğim arabanı. Koş. Kaçmasın, koş. Yakala koş. Ay ay ay. Erdem'i bekle. Nereye gidiyorsun sen? Erdem yakala arabanı. Koş. Anneciğim bu araba nasıl gidiyor kendisi? Kim sürüyor bu arabayı? Aa, kim sürüyor? <laughs> Hadi gel. Hadi. Erdem. Erdem. Hadi bin ama arabana. Hadi. Tamam, arabası parka gitsin Erdem'in. Erdem bilmiyor. Kendisi gitsin bu araba parka. Hadi bay bay. Erdem'in arabası kendisi gidiyor parka. Erdem parka gitmek istemedi. Neden gitmiyorsun? Erdem. Hadi bin. Bay bay yap o zaman. Hadi bay bay yap. Bay bay. Görüşürüz.